Hepinize
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün satranç müzesine geldik.
evet arkadaşlar, çok farklı bir müze bulduk. Aras, daha önce gelmiş miydin?
Hayır.
Arkadaşlar ben de gelmemiştim.
Arkadaşlar satranç müzesi olduğunu bir de şuradaki taşlardan anlayabilirsiniz.
Evet, hemen gösterelim mi Aras?
Şunu herhalde piyon yapmaya çalışmışlar.
Sanırım. Aras, içeriye girelim mi artık?
Tabii ki de evet.
Sen bize önden yol göster.
Gelin. İlk şuralara bakalım bence.
Oo, çok güzel. Dur bir dakika, yakından göstermek istiyorum.
Taşlar. Şunlar gerçekten bak şu camiye benziyor.
Şunlara bakın arkadaşlar.
At.
Aa Aras çok güzel değil mi? Aa, şunları da gösterelim.
Evet.
Bir saniye.
Şuradaki de şey anlayamadım.
Değil mi? Bildiğimiz satrança benzemiyor çünkü.
Hı hı. Şunlara bak, çok küçükler.
Şuradan devam edelim.
Bir de insan hali.
Onlar çok küçük. Şunlar. Bir dakika, yazıyor orada bak.
Şunlar da çok iyi. Evet.
Bak bak. Aras, hayvanlardan yapmışlar.
Hayvanlardan evet. Çok güzel değil mi?
Bence de harika.
Şunlara bak şu. Arkadaşlar bak şunları görüyorsunuz değil mi?
Bunlar en çok bunlar mı beğendi?
Evet sayılır. Gelin. Olay bir de plastikten.
Nereden devam edeceğiz?
Arkadaşlar gelin gelin.
Hadi sen bize yolu göster.
Bak.
Hemen gösteriyoruz.
Gene onun aynısı var şurada.
Aa bir dakika Aras, çok güzel değil mi?
Evet.
Şunlar.
<gasps> Bunlar acayip parlıyor.
Aa Aras bak, buradan daha güzel gözüküyor.
Şurada o. Evet.
Oo, şunlara bak.
Şuradakiler de onları ben görmüştüm de şu.
Şunlara bak.
<gasps> Oo, baba şuna bak, şuna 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 şuna.
Harika ya.
Askılık gibi aynı. Bayrak falan tutuyor ellerinde.
Bak şurada yazıyor bak. Tasarımı yazıyor bak. Şuraya yazmış.
Tasarım metal.
Aa Aras şunlara bak, çok renkli.
Aa evet. Baba şuna bir bak.
Batman mi o? Bir saniye müsaade et göstereyim onu da.
Evet. Diğerinin ne olduğunu ben bilmiyorum.
Arkadaşlar şunlara bakın.
Bunlar acayip parlıyor altın gibi.
Batman'den yapmışlar. Aras böyleyken anlayabiliyor musun ama hangisi hangisi anlaşılmıyor tabii.
Evet.
At nerede, vezir nerede? Bak bunlar da çok harika. Çok güzel gözüküyor.
En çok da şu
Şunları görmüş müydün?
gördüm az önce.
Arkadaşlar şunlara bakar mısınız?
Şurada da var kağıt gibi.
Çok, çok. Ha, Aras bu Ankara'yı anlatıyor. Bak Atakule. Gördün mü?
Hı hı. Aa evet.
Gördün mü?
Ankara. Arkadaşlar şuna balık.
Görüyorum.
Arkadaşlar yanlışlıkla bakın demek için balık dedim de.
Olabiliyor oğlum öyle ya.
<laughs> Balık dedim yanlış.
Aras çok güzel gözüküyor.
Arkadaşlar şekillerden bunlar çok güzel. Baba şuna bak, küçücük.
Hemen onu da gösteriyorum. Aras çok güzel gözüküyor ya.
Bir de çok ince.
Alttakine bir bakar mısın Aras? Bu neymiş?
Parlıyor. Aa bu şey futbol futbol.
Hemen Euro 2008'in satranç takımını yapmışlar.
Futbol futbol.
Harika yapmışlar. Çok güzel düşünmüşler bak.
Şey Dünya Kupası var şurada. Baba Dünya Kupası var.
Harika. Ama çok güzel gözükmüyor mu? Evet, hangisi kale, hangisi vezir?
Güzel gözüküyor da hiç. Sadece kaleyi anladım ben. Bir de piyonları.
Hani hangisi? Ha, at belli oluyor.
Bak.
Şu at sanırım.
Evet şu an şu kale.
Kale.
Öndekiler piyon.
Ha bir dakika. Tamam. Şu vezir ortadaki.
Bak şu en büyük var ya şurada.
Bence de yapmışlar. Evet.
Bir şey var yanında. <gasps> O Şah.
Bak arkadakilere bakalım.
Onu, şu kadın gibi olan vezir.
Şu mu?
Kadın gibi olan. Burada şeyi bak arkadaşlar size bak şuradaki saat kulesi.
Oo, şuna bir bakın. Bak bu neymiş? Londra'ymış. Londra şehriymiş, gördün mü?
Bak şurada arkadaşlar bak şurada Luna Park'ın dönen sandalye var ya herhalde adı o.
Hemen arka tarafta göstereyim.
O var.
Aras burada daha güzel şeyler var. Şuna bir bakar mısın? Bu neymiş hemen?
Buradakiler daha iyi.
Çocuklar içinmiş. Bak çocuklar diyor.
Şuralara bak ne kadar güzel yapmışlar.
Harika gözüküyor.
Harika.
Aras şunlara bir bak.
Arkadaşlar.
Hemen göstermem lazım.
Ben en çok bunu beğendim. En çok bunu beğendim.
Hemen göstereyim yakından.
En çok. Kırmızılı, siyahlı.
Neymiş o? Bak çocuklar içinmiş o da.
Ülkelermiş o da.
Aras bir bakar mısın ya? Böyle bir satranç olabilir mi ya?
Ülkeler. Oo, evet.
Şunlara bir bak. Oo Aras şunlara bir bak.
Çok iyi.
Harika gözüküyor, bakar mısın? Ha bir dakika, şu neymiş? Meslekler. Bak mesleklere göre yapmışlar bak, gördün mü?
Aa, evet şunlar, şu polisler.
Bak mesleklere göre yapmışlar. Evet.
Diğerleri de itfaiyeci.
Arkadakiler değil mi?
Hı hı.
Harika şunlar.
Onlar neymiş?
Ülkelere göre yapmışlar.
Ülkeler. <gasps> Arkadaşlar Lego'dan, Lego'dan, Lego'dan.
Lego'dan yapmışlar ve harika gözükmüyor mu?
Lego'dan.
Bak Aras bunlar anlaşılıyor.
Harika.
Bunlarla oynanılabilir.
Ben oynamak istiyorum çoktan.
Çok güzel. Hepsi Lego. Bak hepsi Lego. Gel gel. Devam var.
Arkadaşlar.
Şuna bir bakın.
Baba arkadaşlar bir sözümüz olsun.
Bak.
Bir gün Lego'da satranç yapalım mı?
Tam yapabilirsek deneyelim.
Ama Lego alalım.
Şunları bir göster. Aras şunlara bak.
Ah, Lego'dansa çok iyi ama değil mi?
Lego'dan işte oğlum. Hepsi Lego'dan. Arkadakileri de göstereyim.
Çok iyi.
Şunlara baksana. Hadi devam edelim.
Mermer tozuyla yapılmış.
Aras şuraya bir bakar mı? Aras şuraya bir bakar mısın?
Çok fazlalar.
Robin Hood. Aras Robin Hood burada da var.
Arkadaşlar, evet. Arkadaşlara bir şey diyeceğim.
Denizciler var.
Baba arkadaşlara bir şey diyeceğim. Yorum yaparsanız babamla ikimiz söz veriyoruz. Lego'dan satranç yapacağız.
Evet, evet, tamam.
Oradaki gibi. Ama baba ilk Lego alacağız.
Aynısını. Aynısını yapamayız ama deneriz. Yaparız en azından.
İlk satranç gününü.
Bak şunları da gösterelim Aras. Bakar mısın Aras?
Baba şuna bak şuna.
Yüzüklerin Efendisi.
Evet.
Yüzüklerin Efendisi'nden esinlenmişler. Denizciler burada.
Denizli. Kule de var.
Burada da denizciler var.
Ha, baba şuna bak şuna. Gel gel şuradaki piyon çok iyi değil mi? Şuradaki piyon.
Ha nerede? Şunu mu diyorsun arkadaki?
Piyon.
Aras şuraya bir bakar mısın? Uf, şuna bir bakın arkadaşlar.
Çok iyi. Işık.
Yüzüklerin Efendisi.
Diğerlerinde de ışık yanıyor.
Onlar ne? Harry Potter.
Harry Potter nerede peki?
Harry Potter.
Harry Potter'da
Aa, Aras şuraya bir bak. Gel. Şuna bir bakın.
Aa ne güzel. Çocuklar için ama ne güzel yapmışlar. Nasıl bu kadar küçük yapmışlar?
Bakar mısın?
Evet. Ama nasıl bu kadar küçük yapmışlar?
Yapmışlar oğlum işte, çok güzel bu. Yıldız Savaşları. Burada Star Wars.
Evet. Şu çok iyi değil mi? Vezir. Vezir var ya.
Çok iyi yapmışlar.
Star Wars. Bunu biliyorum ama unuttum ismini.
İşte burada yazıyor adı bak. Harika gözüküyor.
Plastikten yapmışlar.
Bence harika olmuş. Bunlara bak Aras, hayvanlara bak.
Evet.
Şuna bakın arkadaşlar. Aa, burada melekler, şeytanlar var işte.
Ha, şunlara bakın. Hayvanlar var.
Bak bak melekler, şeytanlar. Aa, hayvanlara bakın.
Evet.
Dur onları da gösterelim hemen.
Burada da kedi köpek var.
Şuna bak Aras. Horozlar, horoz, tavuk.
Burada şeyler var.
Çok güzel ya.
Kedi köpek.
Böyle bir satranç takımı olabilir mi?
Baba burada kedi köpek var.
Hadi Aras bize yol göster. Başka neler var bir bakalım.
Gelin arkadaşlar, beni takip edin. Şuradakiler çok güzel.
Oo, bu neymiş?
Şuradakiler acaba...
Bu ne?
Arkadaşlar bir de taş Ankara temalı, bir de taşın üstüne yapmışlar.
Ankara temalıymış. Bak Ankara yapmışlar, gördün mü?
Çok güzel. Nasıl bu kadar özenli yapmışlar bilemiyorum.
Bu da Ankara temalıymış.
Güzel.
Harika gözüküyor. Bak bu harika gözüküyor Aras.
Camiye bak. Harika.
Gerçekten harika.
Anıtkabir var.
Evet. Anıtkabir var.
Burada var bir tane.
Atakule var. Kocatepe Camii var. Şunlara bakar mısın?
Baba şunlara bak şuna. Baba baba.
Aa, Aras şuraya bak.
Şuna bak.
Şuraya bak Aras. Zarlara bak.
Aa, çok güzel.
Şans oyunlarını koymuşlar buraya da.
Baba şu hatta çevirmeli var ya, çevirmeli.
Evet.
Çok istiyorum ben ya.
Bak harika gözüküyor ya. Aras minicik ha.
Harikalar. Vallahi Allah Kur'an çarpsın, çok beğendim.
Şuna bak ya. Şunlara bak.
En çok da şunun küçücük. Çok güzel. Baba şuna bak, şuna şuna.
Minicik yapmış. Hemen çok küçük yapmışlar değil mi?
Küçücük. Eski okulumda bana vermişler de ben kaybetmiştim.
Gel. Aa, Aras neymiş bu?
Mor.
Milli kültür diyor. Gördün mü? Mevlana var.
Evet.
Bak bölge bölge koymuşlar bunları.
Üstü. Baba üstündekine bir baksan ne kadar elmas gibi parlıyor.
Arkadaşlar harika gözüküyor. Şuna bakar mısın?
Ah baba şuna bak şuna.
Şunlar. Oo, kuru kafalar.
Evet.
Kuru kafalar var.
Şuradakiler şey taş gibi.
Aras hepsi birbirinden güzel ya. Şurayı görüyor musun?
Nereye?
Şunlara bir bakın ya.
Ah, baba şuna bir bak, altın gibi. Ah, baba.
Metalden yapmışlar.
Evet, buralarda kocaman.
Oo, şunlar. Tarihi olaylardan esinlenmişler bak bunlar.
Evet, bir de çok büyük.
Aras hepsi birbirinden harika gözüküyor.
Bu tatlı gibi.
Devam edelim bence daha.
Bu tatlı gibi aynı.
Şuradan devam edelim gel.
Arkadaşlar bakın.
Aa Aras şunlara bak, evet. Çok güzel değil mi ya?
Evet, üstündekiler arasında çiçek yakalamışlar, koymuşlar.
Gel şuradan devam edelim. Bir sürü var arkadaşlar.
Oh, bir sürü.
Hepsini göstereceğim. Hepsini görmeniz lazım. Çünkü hepsi birbirinden harika.
Çok güzel.
Arkadaşlar mermerden yapmışlar.
Mermer taşlarını zaten çok severim.
Harika, harika. Gel şuradan devam edelim.
Şuradakiler de herhalde neyden yapılmış?
Evet, neyse onu gösteriyor. Neyden yapılmışlar?
Milli tür plastikte.
Seramikten yapmışlar.
Aa baba şunlara bak.
Aa, Aras şunlara bak.
Aa, ne güzeller.
Gördün mü? Bak üsttekiler de öyle.
Sanki dağdalar gibi.
Şuna bak.
Baba şu alttakiler dağda gibi.
Güzel. Şunlar da çok güzel.
Baba şuna bak, cam gibi aynı.
Hemen bakıyorum. Camdan yapmışlar.
Arkadaşlar gelin.
Şu ortadakileri gördün mü Aras?
Şu dağa benziyor.
Bak bak bak. Şuraya bir bak ya.
Galiba ooo!
Buraya bir bak.
Oo! Elmastan sanki.
Özel üretilmiş Aras bunlar. Bence en güzeli bunlar Aras.
Dur. Evet.
Ne diyorsun?
Evet. Sanki baba elmasa benziyor.
Şunlara baksana bak, renklere bak.
Elmasa. Elmas da olabilir.
Çok güzel. Şu ana kadar hepsi birbirinden güzel ama
Çok güzeller. Benim en beğendiğim şu ikisi.
onları çok beğendim ben.
Çünkü parlıyorlar.
Ha, şuradakilere de devam edelim gel.
Gelin arkadaşlar.
Hadi sen bize göster.
Bak burada taşlar var.
Arkadaşlar şöyle gösteriyorum içeriği.
Taştan.
Her yer satranç. Ama hepsi birbirinden güzel.
Arkadaşlar.
Yani nereye baksanız beğeniyorsunuz.
Arkadaşlar. Bunlar çok iyi.
Aras bunları gördün mü? Bak, klasik mermerden yapılmış.
Görmedim. Baba şunlara bak. Bak.
Neyden yapılmış? Ahşap. Ahşaptan yapılmış.
Şeyleri düz değil. Oo, şunlara bak, demire benziyor.
Ahşaptan yapmışlar.
Demir de olabilir.
Çok güzel gözüküyor Aras ya.
Metalmiş. Bak şunlara. Aynı plastik gibi.
Hemen gösterelim.
Özel üretim.
Ne? Cam, cam. Camdan yapmışlar onları da, gördün mü?
Özel üretim. Cam ama özel üretim.
Evet.
Gelin arkadaşlar. Arkadaşlar çok iyi değil mi?
Aras bunlar da harika.
Yandakini bir gör.
Bardaklardan yapmışlar, değil mi?
Bardaklardan. Diğerleri siyah olduğu belli olsun.
Özel üretim. Şunlara bak.
Ne güzeller. Camdan ama ne güzel. Özel üretimler.
Devam edelim Aras. Bak burada bir kupa gördüm. Bir bakalım ne kupasıymış o. Aa, satranç şampiyonlukları gösterelim mi?
Satranç.
Bak satranç kılavuzu var. Modern satranç şampiyonluklar.
Evet. Şu kupalara bak ne kadar büyük.
Burada da kupalar var. Şu mangala var Aras burada. Mangala gördün mü?
Aa, ben hiç böyle satranç oynama şey görmemiştim.
Harika gözüküyor.
Arkadaşlar şuna bakın ne güzel.
Hemen gösterelim hemen. Harika gözüküyor. Aras bu da harika. Hepsi birbirinden güzel.
Bu da harika. Hepsi birbirlerinden güzel.
Şunlar değil mi?
Hı hı.
Şunlara ne diyorsun?
Şuna bak. Aslında kaplanın şeyi gibi.
Nereden yapmışlar? Polyesterden yapmışlar bunları.
Baba sen
Gel Aras. Şunu gördün mü sen?
ne?
Bak.
Aa.
İskambil kağıtlarından yapmışlar.
Evet.
Çok güzel düşünülmüş.
Arkadaşlar size göstermediğim güzel bir şey var. Gelin. Gelin.
Hadi onu da göster bize.
Beni takip edin. 3 tane sana özel bir şey göstereceğim. 4 de olabilir.
Hadi göster bakalım.
Birincisi bu.
Aras çok farklı bir satranç.
Bir de alttakine bak.
Harika gözüküyor. Şuna bir bakın arkadaşlar.
Alttaki cama bak. <gasps> Baba durun. Gerçekten bu kristal.
Hadi bakalım.
Kristal yazıyor çünkü.
Evet, gösterelim şunu.
Kristal.
Kristalden yapmışlar. Çok güzel değil mi?
Acaba o kadar kristali nereden buldular? Arkadaşlar şuna bakın. Işıklı.
Aras bu da çok güzel ya. Arkadaşlar şu şekilde içerisi. Her biri birbirinden harika.
Baba.
Öyle değil mi Aras?
Gerçek taştan var.
Hani hangisi, göster bakalım onu da. Çok güzel ya. Daha önce geldiniz mi bilmiyoruz ama gelmeyenler için güzel bir video oldu. Öyle değil mi Aras?
Evet.
Yani
Ben de çok şaşırdım. Kristalden bile satranç yapmışlar.
gelmek isterseniz de Satranç Müzesi yazınca bulabilirsiniz burayı.
Evet.
Gelemeyenler için de videomuzun sonuna kadar izleyebilirsiniz. Çünkü hepsi birbirinden harikaydı. Öyle değil mi Aras?
Evet.
Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.